Ben Hamdüssena Karakaya, Muş Merkez, Harmanköy, bin dokuz yüz altmış altı doğumluyum. Evliyim, beş çocuk babasıyım. T K D K ile ilk tartışmamız şöyle oldu. Biz daha önceden e, otuz başlık bir çiftlik kurmuştuk. Ve arkadaşlar arasında konuşurken dediler ki T K D K diye bir, e, bir ajans vardır. Ona müracaat edersek yüzde altmış beş ile yetmiş arasında bir hibe veriliyor. Biz gittik orayla görüştük. Biz oradan bilgileri alınca bilgiler de bize cazip geldi. Biz oraya baş, T K D K'ya başvurduk. Projemizi sunduktan sonra okeylendi, çıktı. Allah'a hamdolsun. Bizim projemiz sekiz bin metrekare üzerinde kurulu. iki bin beş yüz metrekare kapalı alanımız var. Kapalı alan içerisinde bizim iki tane ahırımız var. Bir tane sağımhanemiz var. Yem depomuz var. İdari binamız var. Silaj çukurlarımız var. Aynı zamanda ekipmanlarımız da var. iki bin on dokuz yılında projemiz onaylandı, çıktı. Projemizin bedeli iki milyon altı yüz bin liraydı. bir milyon sekiz yüz elli bin lirasını T K D K bize hibe verdi. Ee, testimizi bitirdik. Şu anda da güneş enerjisi için T K D K ile bir başvuruda bulunmayı planlıyoruz. Şimdi yeni yatırım yapan yatırımcılar, yatırımcı arkadaşlar güzel bir iş yapabilmesi için öncelikle bu işi bilmeleri gerekiyor. Veya güzel bir danışmanla danışmaları gerekiyor. Beraber gidip T K D K'ya başvurularını yapsınlar ve T K D K'nın çok gerçekten güzel destekleri vardır. Bu desteklerden yararlanmalarını tavsiye ediyorum. Tarım ve Orman Bakanlığı'na, Tarım Bakanımıza, T K D K'ya ve emeği geçen bütün arkadaşlara, arkadaşların da huzurlarınızda teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.